Halil Recber Piyasa'nın herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Şöyle hemen sizlere bir öncelikle iyi akşamlar diyeyim. Piyasalar kapanmaya bir saat var. Daha doğrusu en azından bizim piyasaların kapanmasına bir saat var. Ee, şimdi geldiğimiz noktada biliyorsunuz en son yine bir canlı yayında ayın e, yanılmıyorsam şöyle piyasalar çerçevesinde bir değerlendirme yaptığımızda o türbülans olduğu günleri düşündüğümüzde e, iki hafta önce e, çok ciddi sert satışlar görmüştük ki bu e, bize yedi Nisan. Hemen şöyle küçük sahneyi de alayım. Sizlerle tekrar e, buradan devam edelim. Şimdi e, yedi Nisan'daki o büyük düşüşü öncesinde e, böyle büyük bir düşüşün olabileceğini e, söylediğim arkadaşlar biliyor zaten. Eğitim grubunda her gün paylaşıyorum. E, ve buranın e, bir düşüş sonrası kısa vadede iyi bir destek olduğundan, bunun kısa süreli bir türbülans olduğundan bahsetmiştim ve tepkinin de önümüzdeki günlerde gelebileceğine dair bahsetmiş olduğum e, hedefler söz konusuydu ve borsalar tarafından en azından buraya ulaştık. Şimdi e, bundan sonraki sürecin tabii ki biraz daha stabile dönmesi, bir kriz havasında değil de daha çok e, beklentilerin e, Negatiften pozitife geçebileceği bir dönem e, olması ihtimalini belki bundan sonra konuşacağız. E, ama ben tabii ki borsaları bir kenara bırakıyorum. Bakın borsalar, hisse senetleri, endeksler, pariteler, bunlarla ilgili tüm çalışmaları eğer sizler de benim eğitim grubuma katılırsanız burada her gün günde en az iki üç videoda destekleyerek bu tarz çalışmaları sizler de görebilirsiniz. Hem öğreneceksiniz kendi yöntemlerimi hem de piyasaları neler olabilir, neler oluyor, neler olmaya yakın bunları görüyor olacaksınız bu çalışmalarıma katılarak. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Hemen şöyle bir döneceğim. Bitcoin ve altını bugün e, yorumlayacağım ve altcoin'lerden de iki üç tane şöyle bir bakarız. Bitcoin şu dakika itibariyle saat Türkiye saatiyle on yedi sıfır üç doksan bin dört yüz, yani son dokuz haftanın en yüksek seviyesi. Adeta son dönemde hatırlıyorsunuz e, e, gerek X'te gerekse e, YouTube'da arada yaptığım çalışmalarda bahsetmiş oldum. Bitcoin'de özellikle yetmiş sekiz bin seksen iki bin bandının çok önemli güçlü bir destek bölgesi olduğundan bahsediyordum. Ne zamandır? kırk altı iş gününden bu yana. Yani neredeyse elli iş gün, elli günden beri, iş günü demeyelim. Çünkü yedi gün yirmi dört saat açık kriptolar. yetmiş sekiz seksen bölgesinin çok önemli destek bölgesi olduğundan bahsediyorum. Ve bu bölgenin sürekli destek olabileceğinden bahsettim. Ve her şu dipte görmüş olduğunuz büyük yeşil çubuklardan da korkmadan güvenle alış yapılabileceğini sık sık ifade ettim. Tabii e, gün içinde yaptığım yorumlarda yüzde doksanın üzerinde, yüzde doksan beş diyelim üzerinde başarı olduğunu zaten görüyorsunuz günlük yaptığım çalışmalarda, X'te o an paylaştığım çalışmalarda ve günlüklerde de tabii zaman zaman günlüklerde zamanlama da e, ya diyorum ki mesela e, yetmiş iki saat veya yirmi dört saat içinde hareket bekliyorum diyorum. Bakıyorsunuz yetmiş iki saat sonra geliyor. Bir gün veya iki gün gecikmeyle gelebiliyor. Mesela bu yükselişi Bitcoin doksan bine gidiyoruz dediğimde yaklaşık kırk sekiz saat önceydi ve şunu söylemiştik. Bitcoin'de büyük olasılıkla e, otuz altı saat içinde doksan bini göreceğiz diye bir bak göreceğiz diye bir çalışma yapmıştım. Görebiliriz değil, yani göreceğiz derken e, net bir ifadeyle bundan bahsetmiştim. Burada görebilirsiniz. Tabloda takip edebilirsiniz. Şimdi geldiğimiz noktada tabii ki Bitcoin'in şu an geldiği noktada daha tehlikenin büyük düşüş veya daha uzun soluklu bir düşüş, e, düşüşün devamı şeklinde e, bitmediğini söyleyebilirim. Ama kısa vadede hani bir e, yükseliş veya düşüş trendinde nasıl hatırlayacaksınız? Beni izleyen arkadaşlarım hatırlayacak. iki bin yirmi ikinin Aralık ayında on altı bin dolardan artık Bitcoin alıp kenara atılabilir, yüz bin doları görebiliriz dediğim o dönemi hatırlayacak birçok arkadaşımız. Nasıl yükselişler bakın belli bir noktaya ulaştıktan sonra yataya dönüyor. Sonra yükseliş devam ediyor, yataya dönüyor, yükseliş devam ediyor, yataya dönüyor ve yükseliş devam ediyorsa şimdi burada da benzer, bu defa tam tersi bir tabloyla karşı karşıya olacağımızı düşünüyorum. Hemen döneyim size şu grafiği değil, pardon bu grafiği değil. Şurada bir tane daha bir grafik vardı. Evet, bu grafiği göstermek istiyorum. Bakın bu grafikte Bitcoin'in orta uzun vadede ters bir grafiktir. Ben ters grafiğe bakmayı seviyorum bu anlamda. Aynen şöyle. Yani burada tablo şunu gösteriyor. Aslında Bitcoin ters grafiğe baktığınızda düşüş trendini bitirmiş, yükselişe başlamış gibi. Zaman içinde şu hareketleri göreceğimizi düşünüyorum. Yani bunu ne demek istiyorsun? Kafamız karıştı. Evet, kafanız karışmasın. Ee, bu yükseliş Bitcoin'de daha orta ve biraz daha uzun vade düşünenler için iyi bir satış fırsatı olabilir. Peki buradan itibaren ne olabilir? Onu da hemen şöyle göstereceğim. Döneceğiz. Şöyle grafiğe alayım. Pardon. Şu indikatör. Biraz düzelteyim grafiği de. Bundan sonraki süreçte H D T R'ye göre şöyle aldığımıza bakın. H D T R şu an için çok uzun bir süre sonra artıya geçti. Şöyle alıyorum. İlk etapta maksimum gelebileceğimiz aralık. H D T R'ye göre sekiz bin beş yüz, beş bin desek üç bin. Yani doksan üç bin, doksan iki bin H D T R'ye göre şu an için ara direnç bölgemiz, potansiyel hedefimiz. Bu seviyenin üstünde kapanışlar görmemiz halinde yüz dört bin konuşacağız. yüz dört binlerde son bir satış fırsatı olabilir diye düşünüyorum. yüz yirmi bin, yüz otuz bin, iki yüz bin bunların en azından önümüzdeki orta vadede pek mümkün olacağını zannetmiyorum. Onun için bu yükselişlerin satış fırsatı olması olasılığı devam ediyor. Ee, şöyle olduğunu düşünelim. Sonrasında daha orta uzun vade için uzun soluklu bir dinlenme moduna geçmesi ihtimali yüksek diye düşünüyorum şu anki durumda.
O günler gelsin, sonuçta bakarız. Ama burayı şiddetle savunduğum güvenli alış bölgesi H D T R'ye göre, bakın H D T R'ye göre güvenli alış bölgesi dediğim o aralık çok güzel çalıştı ve bize de çok güzel harika fırsatlar verdi ve çok da güzel gidiyoruz. Şimdi bu bandın üstünde en azından şöyle bir şey var. Bu hedefin nereye ulaşması ihtimali söz konusu. Biraz önce bahsettim. doksan iki doksan dört sonrasında bakın yüz dört potansiyeli var. Buraya nasıl ulaşabilir? Ne kadar sürede ulaşabilir? Zamanlama anlamında bunu biraz daha e, önümüzdeki kırk sekiz saat içinde hesaplayıp size vermiş olacağım. Hangi gün görebiliriz gibi. E, hatırlıyorsunuz ben Nisan ayının ikinci haftasında, bakın Nisan ayının ikinci haftasında Bitcoin yetmiş sekiz bin lira düştüğü, yetmiş altı bin lira gördüğü günlerde ikinci haftasında e, doksan beş bin yüz bin aralığını görebiliriz dediğim bir e, çalışmam daha var. E, belki burada kaç gün gecikme olmuş? Şu anki duruma bakıyorum. Bir haftalık bir gecikme var. E, ama potansiyel olarak bugün salı, çarşamba, perşembe. Perşembe günü de eğer biz seksen sekiz bin beş yüz üzerinde kalıyorsak ki kalabiliriz. Böyle bir durumda büyük olasılıkla biz doksan iki doksan üçten sonra tekrar bir dinlenme ama arkasından bir yüz dördü gördükten sonra artık buradan sonra biraz uzaklaşmak gerekir gibi olacak diye tahmin ediyorum. Ee, onun için orta uzun vade için kısa vadede beklediğim hedeflere ulaşıyoruz. Orta uzun vade için bu bölgeleri izleyeceğiz. doksan beşin üstünde, doksan üçün üstünde yüz dört bölgesi potansiyel hedef olmaya aday. Ee, ama gaza gelmemek lazım tabiri caizse. Belki de satış fırsatı olacak. Kriptolar için de her gün yaptığım çalışmalarda her gün paylaşımlarım devam ediyor. En son bir çalışma yaptığımda şu çalışmadan e, bahsetmiştim. Hatta hemen şurada medya tarafında size onu göstereyim. E, neydi o çalışma? Hemen göstereceğim. E, bakın Ripple'ın bu hareketini görüyorsunuz. Geçmişte olan bir hareket. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş ay süren bir düzeltme. Bu düzeltmenin bakın Ripple halka arzdan sonraki süreci bu. beş ay düşüyor. Önce çıkıyor, düşüyor. Sonra şu hareketi yapıyor ve uzun süre dinleniyor. Şu hareketin bakın aynısının Trump'ta olabileceğinden bahsediyorum. Son bir haftadır. Ne zaman? Mayıs ayı içinde. Ya bugün de başlamış olabilir ama Mayıs ayı içinde şöyle çok güçlü yüzde yüzün üstünde yüzde iki yüz, yüzde iki yüz ellilik bir yükseliş. Dipten dikkate aldığımızda şöyle diyelim. Ee, yani yirmi beş otuz beş bandına doğru e, Trump'ta bir yükseliş ihtimalinden bahsediyorum. Bunu bir süredir bahsediyorum. Zaten e, şeyde de paylaştım. Twitter'da da, e, X'te de paylaştım. Şu an için gayet güzel gidiyoruz. E, önümüzdeki günlerde gün içi geri çekilmeler alış fırsatı olacaktır. seksen sekiz buçuk üzerinde e, Çarşamba günü de, hadi perşembe günü de kalmış olalım. Büyük olasılıkla biz doksan beşe geçip önümüzdeki bir hafta sonunda yüz dörtleri ve yüzlerin üzerini görürüz. İşte o zaman da herkes sahneye çıkar. E, boğa modunda konuşulur. Aman çok dikkatli olmak lazım. E, son satış fırsatı da olabilir. İzliyoruz. Bu noktada paylaşımlarım olacak zaten. Birçok kriptoyu her gün düzenli bir şekilde paylaşıyorum. E, bunların içinde e, en önemli yüz tane kripto var. Ekstra durumlarda ekstra paylaştığım kriptolar var. E, en son paylaştıklarımdan e, örnekler şu an burada vermeyeceğim. Ama dönüyorum, çok da uzatmayayım. Biliyorum sizlerin soruları da yanılmıyorsam olacak burada. Ee, evet. Şu an kaç kişiyiz? yüz doksan kişi. Çok da fazla değiliz ama teşekkür ediyorum. Süper. Ee, şimdi başka bir enstrümana daha dönmek istiyorum. Arkadaşlar altın. Bakın altın birçok arkadaşım hatırlayacak. Şimdi bakın şurada e, tam bir yıl önce, pardon e, on iki on altı ay önce on altı ay önce altın fiyatları bin sekiz yüz dolardayken altının beş bin dolara e, çıkabileceğini söyledim. Sık sık paylaştım. Ve herkesin çok ciddi olarak altında daha aşağıları beklediği günlerdeydi. E, bir yükseliş trendinin başlayacağını, e, bir buçuk yıl içinde beş bin doları görebileceğimizden bahsettim. Şu an için bir buçuk yıl olmadı ama en azından e, ilk etapta üç bin üç bin beş yüz dolar, sonra dinlenme modu, sonra beş bin dolara kadar bir buçuk yıl ve biraz daha zamanlama anlamında baktığımızda e, süre zarfında yukarı görme olasılığından bahsetmiştim. Şu an için ben altında, hemen geliyorum arkadaşlar, bir tepe gördüğümüzü düşünüyorum. Bundan sonra altın, e, birkaç yayında da bundan bahsettim. Hatta son iki, dört, şu dört günde yaşanan yükselişi, hatta belki biraz daha geriye gelelim. üç bin yüzün üstündeki hareketleri e, tahmin edemediğimi, yakalayamadığımı e, net olarak söyleyebilirim. Yani burada yanıldığımı da söyleyebilirim net bir şekilde. Ama e, arkadaşlar e, şu da bir gerçek ki bin sekiz yüz dolardan beri ben üç bin dolara kadar gelen ki süreçte gayet iyi şeyler yaptık, yakaladık. E, onun için zirvede hareket genelde e, hareket sona doğru hızlanır. E, atasözünden yola çıkarak bu yaşamış olduğumuz, bakın şu zirvede yaşanan son e, on iş günündeki, yani iki haftadaki yüzde on dokuzluk yükselişin yüzde on dokuzluk hatta yüzde otuzluk bir düzeltme getireceğini düşünüyorum altında. Yani bu ne demek? yüzde otuzluk bir düzeltmeden bahsediyoruz. Yani yüzde otuz dediğimizde bu seviyeden düşündüğümüzde arkadaşlar bakın benim bir hedefim var. iki bin Bu üç yüz elli idi. iki bin beş yüz bölgesine doğru biraz daha orta vadede artık altında bir geri çekilme gelecektir. Bunu isterseniz gram altın tarafında da eşleştirebiliriz. Ha, burada bizde doların hareketi, dolar dünyada stabile dönecektir. Artık düşüş tamamladı diye düşünüyorum ama buradaki yüzde otuzluk düşün, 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 düşüşü de düşünecek olursak iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz bölgesine doğru orta vadede artık gram altında iyi bir geri çekilme zamanının geldiğini düşünüyorum. Onun için bunu da paylaşmak istedim. Borsalar tarafı, yabancı borsalar, yerli borsalar, hisse senetleri, tüm detaylı bilgileri eğer günlük bu çalışmaları görüp eğitimlerime katılmak isterseniz arkadaşlar sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize yapacağınız en iyi yatırımlardan bir tanesi. Dolayısıyla günde iki değil üç, dört, duruma göre belki beş tane günlük çalışma yaparak sizlerle paylaşıyorum. Sistemimi anlatıyorum, yöntemi anlatıyorum. E, hatta dün, evvelsi günde e, şöyle bir paylaşımda bulundum. E, yanılmıyorsam Bitcoin ile ilgili hareketin biraz daha burada. Bu, bu tür şeyleri çok sevmezdim ama ba- bayağı ilgi çekiyor. En azından emin olduğum şeylerde bu tür görsellerde kullanıyorum. E, roketin havalanmış olması, e, diğerlerinin de etkisi altına al- alabileceği Bitcoin ile ilgili olan çalışmada bahsetmiş olduğum gibi. E, burada otuz altı saat içinde beklediğim yirmi dört saat önceden bahsettim. E, on iki saat kaldı demiştim. Aslında zamanlama anlamında Bitcoin'de e, doksan bine, bakın doksan bine geldik. Yani ne kadar bir e, sapma olabilir? Ben otuz altı saat dedim. E, kırk iki saatte falan geldi. E, dolayısıyla gene iyi yakaladığım, zamanlama anlamında da iyi yakaladığımı söyleyebilirim. Bunu da yirmi Nisan'da paylaşmışım. E, ve burada bahsetmiş olduğum konulardan bir tanesi aslında şu. Neden bu kadar emin olarak paylaştım? Neden bu kadar emindim? Çünkü arkadaşlar şunu söylüyorum. E, patentini aldığım sistemimin çalıştığını test ettim ve Halil Recber iki kapanışın etkisiyle önümüzdeki yirmi dört saatte Bitcoin'in çok güçlü bir yükseliş trendi içine girebileceğini kırk sekiz saat önceden söyledim. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi hedef ve fiyat da verdim ilk etapta. Şu an için doksan binlerdeyiz. Evet, önümüzdeki en azından kırk sekiz saat boyunca bu hareketin pozitif devamı gelecektir diye tahmin ediyorum. Minimum. Maksimumda da önümüzdeki altı yedi güne dahi damga vurabilir Bitcoin'in bu hareketi. Ama ilk etapta doksan iki doksan üçler. Önemli bir ara direnç doksan iki, belki doksan üç seksen sekiz buçuk. Sonra yüz dörtler ihtimali söz konusu olabilir. Onun için zaten burada e, bundan da bahsetme sebebim buydu. E, çünkü bir şeyi ürettik ve bunun patentini aldık. Türkiye patentini aldık. Dünya patenti içinde hala beklemedeyiz. Umarım onu da aldığımda sizlerle daha detaylı bütün piyasalara yönelik çalışmamı paylaşıyor olacağım. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Yine e, tekrar ediyorum. Eğitimlerime katılmak isterseniz beklerim. Kendinize yapacağınız en iyi yatırım. Birçok arkadaş, bazı arkadaşlar diyor ya ben çok para kaybettim piyasada, şu e, çok kişinin e, söylediğini yaptım, olmadı, zamanda kazandık ama kazancımız sadece kaydı oldu ama genelde zarardayız diye insanlar bayağı bir serzenişte bulunuyorlar. E, son param bu, ne yapmalıyım diye. Son paranızsa çıkın gidin bu piyasadan arkadaşlar. Veya kaybedeceğiniz para sizi üzecek bir paraysa hiç girmeyin bu piyasaya. Veya ben illaki buradan çıkaracağım diyorsanız o zaman gelin eğitimlerime, ben size mantığını anlatıyorum. Çok biliyorsun, o zaman neden bu eğitimi veriyorsun? Herkesin farklı bir bakış açısı vardır. Üniversitede akademisyenler, hocalar olmasa bilgi nasıl yayılacak ve nasıl insanlar faydalanacak? Ben hem keyif alıyorum hem de eğitimlerde kendimi geliştirdiğim için bundan bahsediyorum. Herkesin karakteri farklıdır. Bir kişi bulduğunu hiç paylaşmaz. Kendiyle gider. Ama ben hem paylaşıyorum hem beyin fırtınası yaparak söylemiş olduğum bir derste anlatmış olduğum bir konu üzerinden başka bir arkadaşın şöyle de olabilir demesiyle bu sistemin ne kadar geliştiğini, ne kadar global olduğunu da hep birlikte görüyoruz. Onun için emin olduğumda da ben bu paylaşımları yaparken rahatlıkla bunları söyleyebiliyorum. Yanılıyor muyuz? Tabii ki yanılıyoruz. Ama ortalamanın yani çok da tahmin edemeyeceği noktalarda yüksek ihtimalle tahminlerimizin çalıştığını görüyorsunuz, biliyorsunuz. Sizler de katılmak isterseniz eğitimlerime beklerim. Kendinize yapacağınız en iyi yatırım. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Çünkü piyasa hareketli. Ben de devam ediyor olacağım. Altcoin'lerde de e, Ethereum'un hareketi diğer altcoin'leri de büyük olasılıkla harekete geçirecek izlenim var. Ripple o da e, ciddi sıkıştı. Trump'ta biraz önce bahsetmiş olduğum görüntü söz konusu. E, burada kalın. E, bu videoyu paylaşabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ama isterseniz bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum, Ripple, bunların da yorumunu yaptıktan sonra tamamlayalım. Bakın çok uzun bir süre sonra ilk defa Ethereum artıya geçmek üzere. Şöyle söyleyeyim, hemen hesaplayacağım. bin altı yüz kırk dört artı iki yüz doksan. Yani bin dokuz yüze geldiğimizde Ethereum, bakın bin dokuz yüze, bin dokuz yüz dolara geldiğimizde Ethereum H D T R'si yaklaşık bir, iki, üç, dört, dört buçuk ay sonra ilk defa artıya geçmiş olacak. Bu çok önemli. H D T R anlamında çok önemli. Böyle bir durumda da hemen makul gitmesi gereken seviyeyi söyleyeyim. iki bin yüz yirmi beş ilk etapta. Peki daha sonra nereye kadar gidebilir? Hemen mantıklı bir yer daha bulayım. beş yüz desek, altı yüz desek, şu anki seviyeden iki bin yüz artı dört yüz demiş olsak iki bin beş yüz. Yani iki bin beş yüz dolara doğru e, Ethereum'da bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Ripple'a, peki maksimum, maksimum bir şey olabilir mi? Olabilir tabii ki. O da bin puan daha diyecek olursak üç bin ve üç binin üzeri. Bitcoin yüz binlerin üzerini gördüğü sıra belki böyle bir ihtimal olabilir mi? iki bin beş yüzün üzeri olabilir mi? Onu konuşuruz. Zaten e, siz de e, Twitter'dan izliyorsunuz. Oradan takip edebilirsiniz. Ripple'a dönüp baktığımda Ripple'da da durum çok farklı değil. Ripple'da da büyük olasılıkla çok e, çok değil ama Şubat'tan beri ilk defa artıya geçecek. Ripple'ın artıya geçmesi yüz on dört, şöyle bakıyorum. altı yüz altmış yedi artı yüz on dört yedi yüz seksen bir yedi diyelim daha doğrusu. E, yedi yüz seksen bir e, iki on iki artı yetmiş sekiz, evet iki doksan. iki doksan yani ilk etapta iki buçuğun üstünde iki doksanlara doğru bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Peki daha yüksek bir hareket olabilir mi? Şimdi tabii daha yükseğin daha yükseği var ama sonuç itibariyle bir düşüş trendi varsa, pardon bir trend, gerçek bir trend değilse onun için biraz daha izlemek lazım. Bakın hatırlıyorsanız Ethereum, pardon Ripple'da bir buçukları beklediğimi biliyorum çok arkadaşım ama bu erken geldi açıkçası. Bu düşüş erken geldi. Ama yine de sonuç itibariyle şu anki durum bize e, Ripple'da büyük olasılıkla üçlere doğru hareketin olabileceğini gösteriyor. İzleyelim, görelim. Daha yüksek bir hareket, evet daha yüksek bir hareketten bahsediyorduk. Neresi olabilir? üç bin yüzler bir ihtimal söz konusu olabilir. Onu da izliyor olacağız. Gelişmeleri sizlerle olabildiğince paylaşmaya çalışacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bu videoyu paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Ee, sayfama tabii ki abone olabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.